Dinine, imanına doğruyu söyle. Dört kitap üzerine, Allah'ın aşkına, sevdiğinin başına, inandığın adına, Allah'ına kitabına doğruyu söyle. Kim vurdu? Kim kopardı seni? Dalından hangi rüzgar çaldı? Benden hangi acımaz el aldı? Dinine, imanına doğruyu söyle. Her sözün gam, hece hece içime girince, ağlattın bütün bir gün bir gece. Sızlattın içimde bin bir türlü bilmece. Allah'ına kitabına doğruyu söyle. Ben sana ne yaptım, kaşlarını çattın? Nerede yanlış yaptım? Neden kaçtın? Aldattın sen beni. Kaç paraya sattın? Dinine, imanına doğruyu söyle. Ben her derdine razı değil miydim? Sen bana namus, şeref değil miydin? Hani o tek sevdiğin ben değil miydim? Allah'ına kitabına doğruyu söyle. Tütün geçmez gecelerde sevdim. Yara iyileşmez azar gecelerde sevdim. Şimdi kimlere söylesem derdimi? Dinine, imanına doğruyu söyle. Bir sana inanmış, bir sana kanmıştım. Vefasızlığını, insafsızlığını anlamamıştım. Gitme, terk etme diye çok da yalvarmıştım. Allah'ına kitabına doğruyu söyle.
Doğruyu söyle.
Ezberim, ezelim sendin, ebedim, mabedim sen. Gönlüm gidişine ağlar, sus bilmez kalbim sızlar.
Hani aşk bizde son kez yazılmıştı? Ben sonun, son soluğun, çoluğun, çocuğun, atası kitaplarda sen anası yazılmıştın. Dinine, imanına doğruyu söyle. Ne oldu? Kim zorda koydu aşkımızı? Nasıl yaktın körpe masum aşkımızı? Kim yıktı Allah aşkına soylu sevdamızı? Allah'ına kitabına doğruyu söyle. Bu kadar müteberken sevdamız ve bu kadar helalken hatta nefes aldığımız, masum saydığımız dünyamızı kim kararttı? Dinine, imanına doğruyu söyle. Acımasız yarim, toprak altına iten yarim, inançsızlığı, aşkı paramparça eden yarim. Senin bir yaratanın inandığın yok mu? Allah'ına kitabına doğruyu söyle. Ciğerini yakan sevdalım, iki elim yakandadır. Bilesin bu sevda her iki cihanda da kandadır. Ve bilesin her iki cihanda da hakkım haramdır. Dinine, imanla doğruyu söyle.
Dinin, imanla doğruyu.
Ezberim, ezelim sendin, ebedim, mabedim sen. Gönlüm gidişine ağlar, sus bilmez kalbim sızlar. Ezberim, ezelim sendin, ebedim, mabedim sen. Gönlüm gidişine ağlar, sus bilmez kalbim sızlar.